Merhaba, bugün sizlere SUNLİNE sıcak hava ve havya cihazından birazcık bahsedeceğim. Özelliklerinden göstereceğim. Şu şekilde bir sıcak hava cihazımız var. beş yüz derece kadar kendisi çıkabiliyor ve bir metreye yakında bir borusu var. Kablosu var. Borusu. Bir tane e, havyamız var. Havyamız e, beş yüz dereceye kadar gelip çıkabiliyor ve güzel uzunlukta bir kablosu var, yeterli uzunlukta. Şimdi size bunu bir çalışır halde gösterelim. Şu şekilde e, cihazımızın arkasında bir tane açma kapımız var. Ana gücü. Yani prize taksanız bile ana gücü arkadaki tuştan açıp kapayabiliyorsunuz. Şu şekilde açtığımızda modelimizin ışıkları yanıyor. Evet, bu şekilde ışıkları yanıp sönmeye başlıyor. Herhangi bir işlem yapmadım şu an için. Boş olduğu için böyle bir ışıkları yanıp sönüyor. Burada soldering ve hot air diye iki tane düğmemiz var. Hot air sıcak hava, soldering ise havyamız için. Şu şekilde burada üç tane kol var. Soldering'i açtığımız zaman şurada e, havyamızın sıcaklık derecesi ve ha, e, havyamızın sıcaklık derecesini ayarlayabildiğimiz bir yer var. Şu şekilde beş yüz dereceye kadar çıkıyor. Havyamızı da şöyle göstereyim. Buradan derecesini ayarlayabiliyoruz. beş yüz dereceye çıktığını gösteriyor şu anda havyamızın. beş yüz dereceye doğru çıkıyor bakın. Şu şekilde. Bir de şöyle bir özelliği var. Derecesi artık diyelim bu L E D ekran bozuldu. Derecesi artarken kırmızı ışık sabit kalıyor. E, derecesi beş yüz mesela ayarladığınız derecesi dört yüz, dört yüze geldiği zaman da yanıp sönmeye başlıyor. Şimdi göreceksiniz. Şu, şunu üç yüz elli yapayım ben. Ya da üç yüz kırk, üç yüz, üç yüz elli iki olsun. üç yüz elli iki çıktığı zaman yanıp sönecek. Evet, gördüğünüz gibi üç yüz elli iki derece geldiği zaman yanıp söndü. Evet, şu şekilde. Havyamız şu anda üç yüz elli iki dereceye gelmiş bulunmakta. Evet, üç yüz elli iki dereceye çıktığında yanıp sönüyor. Şu şekilde derecesini kapatıyorum. yüz derece kadar düşürüyorum. Yine aynı şekilde şu an yüz dereceyi seçtiğimizi gösteriyor. üç yüz elli ikiden yüz dereceye doğru yavaş yavaş düşüyor. Direkt kapadığımız zaman da direkt otomatik olarak kapanıyor. Yani düşü derecesi yani. Hot air'de sıcak havamız. Sıcak hava şu şekilde açtığımızda bir e, fan sesi, yani bir ses gelmeye başlıyor ve yüz derecede otomatik olarak açılıyor. Burada iki tane ayarımız var. Birincisi e, hava üfleyiş hızı. Bir tanesi de derece ayarı. E, şimdi şu şekilde derecemizi şöyle yüz, yine aynı şekilde iki yüze ayarlıyorum.
iki yüz dereceye çıkana kadar yine aynı şekilde ışık yanıp kalıyor. iki yüz dereceye çıktı. Şimdi yanıp sönüyor arkadaşlar. Buradan sıcak mesela şu an mesela şöyle göstereyim. Şu an benim elim burada sıcaklığı algılayabiliyorum ben. Şu, şu uzaklıkta. Buradan arttırdığım zaman şöyle beşe alayım. Şu an burada hissedebiliyorum sıcaklığı. Şöyle en yüksek moda aldığımda ise şuradan hissedebiliyorum sıcaklığı. Gayet güzel menzilde. Yani sıcaklık kaybı da olmuyor. Gayet iyi bence. Şu şekilde koyalım. Yine aynı şekilde işimiz bittikten sonra sıcaklığımızı düşürüyoruz. Hızımızı ve sıcaklığımızı. yüz derece düşürüyoruz. yüz derece düştükten sonra da düğmemizi de kapatıyoruz. Bekliyoruz. Hızlı düşsün diye ben hızını arttırıyorum. Evet, yüz derece düştü. Düğmesinden kapatıyorum. Otomatik olarak kendisi kapanacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.